İkiye bölmenin kolay yolu. Ey aziz, hesap ilmiyle uğraşan alimler şöyle diyorlar. Evvela hangi sayı bölünecekse onu yazar, altına düz bir çizgi çekersin. Sol baştan başlamak üzere her rakamın yani basamağın yarısını alıp çizginin alt tarafına ve yukarıdaki rakam hangi basamakta ise onun hizasına yazarsın. Çift sayıların yarısı tam olarak yazılır. Şayet sayı tek ise tam olan bölümünü yazar, geriye kalan buçuğunu da önündeki sıfır veya birden farklı olan sayının yarısına beş olarak ekler, çizginin altına yazarsın. Tek kalan sayının önündeki sayı sıfır veya bir ise yarısını alırken onu alarak sayarsın. Yazılan sayının son basamağına gelene kadar böylece devam edersin. Şayet sonunda yine buçuklu yani kesirli kalacak olursa tam sayı ile buçuk arasına bir virgül koyar ve kesirli yazarsın. Sağlama. Tansif bir sayının ikiye bölünmesi demektir. İkiye bölündükten sonra çıkan sayının kendisiyle toplamı yani iki katı esas sayıya eşit olursa yapılan işlem doğrudur. Aksi halde yapılan işlem yanlış demektir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.